Van Cleef markasına ait iki farklı referans modelle karşınızdayız. Cumartesi günü Ersan Diamond olarak. 2025 model siyah olan full set. Bakın kılıfından kitapçığına 2025. Mağaza fiyatı 5750 dolar. Biz istiyoruz 4000 dolar. 4000 dolar siyahını istiyoruz. 2025 çıkışlı. 8150 dolar ise yine mağazasında fiyatı olan full gold olan modelin fiyatı. 2024 full set bu da. Aynı kişiden geldi bize, aldık. 8150 dolar yerine biz istiyoruz 7000 dolar. 7000 dolar full altın modeli. Şöyle göstereyim. 4750 dolar ise siyah olan modeli. Evet. Cumartesi günü fırınımızın kapağını bu iki ürünle açıp ya Allah diyoruz.